Güzel yurdumun güzel insanları, hepinize merhabalar. YouTube kanalımızın duvar bölümünde dün güzel bir soru paylaştım. Bu arada iki günde ve üç günde bir soru paylaşmaya çalışıyorum. Kaliteli sorular. Kendi hazırladığım sorular veya kaliteli denemelerden aldığım sorular. O yüzden işinize yarayacaktır gençler. Dün bir soru paylaşmıştım. Güzel sorulardan bir tanesiydi. Şimdi bugün de çözümünü beraber yapalım. Dün duvar bölümümüzde bu soruyu paylaşmıştım. Dün gece saatlerine yakın öyle bir şeylerdi. Şimdi ise çözümüne beraber bakalım. Soruya baktığımda güzel kaliteli sorulardan bir tanesi. Soruyu tane tane okuyup anlamaya çalışıyorum. A B C D dikdörtgeni şekilde olduğu gibi E noktasından D noktasına kadar kesiliyor. Şu an görüyorsunuz şu eğri parça. İki parça elde ediliyor. İkinci parçanın çevre uzunluğu birinci parçanın çevre uzunluğundan bu kadar fazlaymış. Fazla ise E noktası ile B noktası arası nedir diyor soru bize. Yani şu parça acaba uzunluk olarak kaçtır? Şimdi seçenekler veya herhangi bir şey kullanmayacağım. Öncelikle şunu yapalım. Karekök yüz sekiz kök dışına nasıl çıkar? Bu ifade otuz altı çarpı üçtür. Yani biri tam kare, biri asal. otuz altı çarpı üç. otuz altı nasıl çıkar? altı olarak üç ise içeride kaldı. Demek ki ikinci parçanın çevresi birinci parçanın çevresinden altı kök üç kadar fazla. Şimdi sorunun güzelliğine bakın. Bu arada sorumuz mikromat denemelerinden. Yine benim hazırladığım bir soru değil. Güzel bir soru. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi gelelim şu fazlalık kısımlar acaba nasıl olacak? Öncelikle şurayı bir sileyim. Şimdi birinci parça ile ikinci parça lütfen dikkat edin. Bir, şu sarı kısım her iki görsel içinde ortak olduğu için çevreye etki etmeyecektir. Yani ikinci parçanın şu altı kök üç fazlalık vardı ya. Acaba bu fazlalık hangi kenarlardan kaynaklı? Şimdi birincisi sarılar aynı olduğu için burayı iptal ediyorum. İkincisi A D kenarı, yani şuralar. A D kenarı ile B C kenarı bakın hem birinci parçada var hem de ikinci parçada var. O yüzden bu iki kenar fazlalık olmayacaktır. Ortak oldukları için çevreye herhangi bir etkileri olmaz. Devam ediyorum. Peki başka neler var? Şu soruyu şuradan böldüğümü düşünün. Getirip tam şuradan bir yükseklik çiziyorum. Bu uzunluk şuraya bakıyorsunuz. Getirip A E ile E B'yi şuradan böldü. Birinci parçada şu uzunluk yani A E uzunluğu ikinci parçanın şu kenarı değil mi? Evet. E bunlar aynı kenarlar olduğu için fazlalık olarak bunlar da bir etki etmeyecektir. Şimdi ikinci, birinci parçada neler kaldı? Birinci parçada bakın kırmızı, mavi yani şurası. Şu A D kenarı ile A E kenarı, bunlar iptal. Çünkü bunlar ikinci parçada da var. Peki sarı kısma odaklanıyorsunuz. Şu D E var ya zikzaklı olan. E bu da iptal. Birinci parçada bakın hiçbir şey kalmadı. İkinci parçada da aynı olan kenarları getirip çıkardım. Bu kenarları iptal ettim. Peki fazlalıklar nereden kaldı artık? Bakın fazlalık dikkat ederseniz şurada, yani ikinci parçanın çevresinin birinci parçadan fazla olmasının sebebi şu E B kenarı bir, bir de hemen karşısındaki şu kenar. İşte fazlalık bu iki kenardan kaynaklı. Bu iki kenar da birbirine eşit olduğu için bakın mükemmel. İki uzunluk da birbirine eşittir. Yani fazlalığımız buna eşit. O yüzden iki tane E B'nin uzunluğu altı kök üçe eşitse, ki soru bizden E B istiyordu. Getir bu ifadeyi ikiye bölersem altı ile iki sadeleşir. Cevap ne oldu? üç kök üç. Demek ki E B uzunluğu üç kök üç olacaktır. Bakın muhteşem bir soru. Bu şekilde yorum yaparsınız. Seçenekleri falan kullanmanıza hiç gerek yok. Şurayı bir sileyim. E B olacak. Biraz yamuk oldu çünkü. E B'nin uzunluğu ne olacak? üç kök üç. Seçeneklere bakıyorum, yok. O yüzden katsayı kök içine alıyorum. üç kök içine nasıl girer? dokuz olarak. dokuz çarpı üçten de cevabımız karekök yirmi yedi olacaktır. Evet, mükemmel bir soru. Cevabımız C seçeneği. Kendinize çok iyi bakın gençler. Ara ara dediğim gibi duvar bölümüne, bölümüne bakmayı unutmayın. Kaliteli sorular sizleri bekleyecek ilerleyen günlerde. Görüşmek üzere.